Hocam yaklaşık 14 yıldır bir şirketiniz var ve belki de binlerce, on binlerce kişiyi assessment sürecine aldınız. Sizce tahmini mesela kaç bin kişi?
Ya 10.000'i geçmiştir Ferah. Tabii.
Yani bu kadar rakam, ciddi bir rakam bu öncelikle. Hani bu süreçte böyle sizi çok şaşırtan, yaşadığınız bir olay var mı bize anlatabileceğiniz? <laughs>
Çok var. Şöyle, bayılanı gördüm. Gerçekten şekeri düşüp bayılmıştı. Tabii yani sosyal kaygı dediğimiz şeyi bizim uygulamalar o kadar çok zıplatıyor ki Ferah. Şöyle düşün, yani kişinin bir kariyer kavşağı bu ve üniversite sınavı gibi aslında da görüyorlar bazen. Kişi o kadar stres ve baskıyı, özellikle zaman baskısını yaptığımız için bir de karşı taraf sizi değerlendiriyor. O psikoloji çok insanın da yönetebileceği bir şey değil. Şimdi sen de ben de girsek aynı şeyleri hissederiz. Onu yönetememe halleri var. Bir tane onu söyleyebilirim. Yine bir savunma sanayisinde çalışan bir yöneticimiz gerçekten işte inanılmaz projeler yönetmiş adam, dahi bir adam yani düşün. Biz böyle hayranlık duyduk CV'sini görünce, yeteneklerini. Ama bizim uygulamaya girdiğinde boncuk boncuk terleyip hani uygulamayı terk etti. Dedi ki ben bunu yapamayacağım dedi. Sosyal kaygısından, yani tamamen sosyal kaygısından. Dolayısıyla bir sürü anlatabileceğim şeyler var sana ama hani gizlilik kuralları çerçevesinde en çok gördüğümüz şey heyecanla ilgili. Hani o stres ve heyecanı yönetememekle ilgili. Tabii zaman zaman şimdi online'dan yaptığımız için biz adayların sadece şurasını görüyoruz. Eskiden yüz yüze yapıyorduk.
Evet.
İşte ayağını sallayanlar, işte bir türlü orada kendini iyi hissedemeyip bir an önce bitsin, bir an önce bitsin. En çok rastladığımız şeyler bunlar. Ama baktığında normal, çok normal. Çünkü sosyal kaygı açılımı şöyle: başkalarının gözünden kendine değer biçme ve bunu fazla kafaya takma. Dolayısıyla hani bu sosyal kaygısı olan karakterinde, kişilik envanterinde görüyoruz. Sosyal kaygısı yüksek olan, strese inmesi yüksek olan, kaygısı işte gelecek kaygısı ve korkuları yüksek olan kişiler bizim uygulamada her türlü şey <laughs> yaşıyorlar. Çünkü hani onları çok zıplatıyoruz. Gerçekten de bir değerlendirme psikolojisi insana çok iyi gelmiyor. Onları söyleyebilirim.
Evet. Peki yani ona hazırlanırken o zaman sizin zaten kaleme aldığınız, üzerinde de çok emek verdiğiniz bir kitabınız var. Akademik değeri de çok yüksek kitabın zaten. Bu onlar için bir rehber.
Aslında evet, çünkü bilmedikleri bir şey ya Ferah. Yani sen hiç bilmediğin bir uygulamaya gidiyorsun. Başına ne geleceğini bilmiyorsun. Sana ne sorulacak. Hani bu işin arka tarafını bilmelerini onlara tavsiye ediyorum. Biz orada ne yapıyoruz? Yani bizim orada ne yaptığımızı görseler aslında orada hani biz de sonuçta bir davranışları ölçeklendirip puanlayıp bir rapor çıkartmaya çalışıyoruz. O yüzden kitabın arkasına da koydum. Tabii biz etik kurallar çerçevesinde çok da fazla bilgi veremiyoruz ama yöntemsel olarak beklediğimiz şeyler yazıyor.
Evet, çok güzel.
Hı hı.
Güzel bir kılavuz o
Evet, yani en çok benim kitabı yazarken beni motive eden şey bize gelen, özellikle çok pırıl pırıl, gerçek potansiyeli yüksek olan yöneticilerin bu uygulamada beklenenin altında kalmaları. O yüzden hep yazarken hani bunu okusunlar ve bunu okudukları zaman en azından neye girecekleriyle ilgili farkındalıkları olur.
Aslında yöntemi ve tarzı bildikleri zaman bu o kadar da çok korkulacak bir şey olmadığının da farkına varacaklar. Belki daha bir rahatlayacaklar, hazır gelecekler.